Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine efsane bir karışımla karşınızdayım. Ee, şimdi bu karışımın bende bir anısı var. Yaz aylarında ben bu karışımı uygulamıştım. Yüz serumu yapacağız. Yüz serumu hazırlayacağız. Bu lekelere de iyi gelen ve aynı zamanda kırışıklık karşıtı bir yüz serumu. Ve bunu yedi gün boyunca buzdolabında saklayacaksınız. Şöyle ki ben yaz aylarında böyle benim lekeli, yani lekeye müsait bir cildim var. Çoğumuzun da öyle artık güneş ışınlarından dolayı belki. Ondan dolayı ben bunu böyle hazırlayıp da bir hafta boyunca uygulamıştım. Sonra o bir hafta içerisinde böyle sahilde beni takip eden e, canlarımdan iki kişi yanıma gelmişti ve demişlerdi ki Eczacı Hanım en fazla yirmi beş gösteriyorsunuz. Ben kırk yaşındayım biliyorsunuz. Ondan dolayı da bunun böyle bir anısı var bende. Gerçekten bu karışımı uyguluyordum tam o sıralarda. Hatta onlara da formülasyonunu vermiştim nasıl hazırladığımı. E, gerçekten ciddi anlamda faydasını görmüştüm. Ve tekrar hazırlarken sizlere de göstermek istedim ve hatırlatmak istedim. E, ne kullanacağım şimdi? Kahve. Normal Türk kahvesi e, yapacaksınız ve suyunu kullanacağız kahvenin. Zerdeçal kullanacağız çünkü lekelere çok çok iyi gelir zerdeçal biliyorsunuz. Cildin yenilenmesini sağlar. Gül suyu kullanacağım. Gül suyunu da sıkılaştırıcı etkisinden dolayı kullanıyorum. E, aloe vera jel kullanacağım. Aloe vera jeli de cilt hasarlarını onardığından dolayı kullanıyorum. Yani biz ışıl ışıl, pırıl pırıl, daha genç, lekesiz bir cilt için bir yüz serumu hazırlıyoruz. Muhteşem. Bir de yedi gün buzdolabında saklayacaksınız. Uygulaması da çok çok basit. Şimdi maskemizi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle şöyle kahvemi pişirdim ve suyundan iki yemek kaşığı kadar, şimdi benim elimdeki tatlı kaşığı ona göre ayarlayacağım. Böyle ılık haldeyken koyuyoruz. Ben dört tatlı kaşığı kadar koydum ama iki yemek kaşığı kadar dediğim gibi yeterli olacaktır. Ee, yarım çay kaşığı zerdeçal kullanıyorum. Bakın. Yarım çay kaşığı. Şöyle şu kadar. Bu da dediğim gibi lekelere iyi gelsin diye. Böyle ılık kahvenin içerisinde zerdeçalı iyice eritiyorum. Çok iyi bir şekilde karıştırın ki erisin tamamen. Evet, zerdeçal eridi. Ee, ve bir yemek kaşığı kadar gül suyu kullanacağım. Ben böyle Mis Bahçe'ninkini kullanıyorum da şöyle sıkmalı, onun için biraz zor oluyor. Kapağı çıkmıyor maalesef ki. Yoksa çok güzel bir gül suyu. Gül suyu da mesela tonik olarak kullanın gül suyunu canlarım. Gözenek sıkılaştırıcı, cildi sıkılaştırıcı etkisi vardır. Cildinizi yıkadıktan sonra gül suyuyla cildinizi tamamen temizleyebilirsiniz de. Dediğim gibi nemlendirici kremden önce tonik olarak kullanılabilir. Şöyle karıştırıyoruz.
Şu böyle iki dakika daha soğusun. Ee, ve aloe vera jel kullanacağız. Aloe vera jeli de cilt hasarlarının onardığından dolayı kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar aloe vera jel yeterli olacaktır bize. Şöyle çıkartalım. Normal hazır jel de kullanabilirsiniz bu arada. Şurada da kaldıysa hiç ziyan etmeden. Hazır jelden de bir yemek kaşığı kadar yeterli olur. Şöyle blenderın içine koydum aloe vera jelimi. Hazırladığım e, karışımı da blender'a koyuyorum. Bütün malzemeleri iyice homojenize olana kadar karıştıracağım. Bu şekilde canlarım iyice homojenize oldu. Şöyle bir su elde ettik. İşte bu bizim serumumuz. Kapalı bir kapta buzdolabında bunu saklayabileceğiz. yedi gün boyunca uygulayabileceğiz. Şimdi zaten uygulamayı göstereceğim. Evet, bu şekilde serumum hazır. Elime böyle biraz alıyorum. Ve nasıl sürüyoruz biliyor musunuz? Bakın. Böyle. Bu şekilde. Öyle. Yani cildimizde hani sürme yöntemiyle değil de bu şekilde böyle bastırarak uyguluyoruz. Şimdi bu şekilde yatabilirsiniz de ama eğer cildinize rahatsız olur kokusundan ya da dokusundan dolayı kuruduktan sonra öyle diyorsanız da en az yarım saat cildinize tutun. Sonra nemlendirici bile sürebilirsiniz üstüne. Bu kadar. O kadar basit bir uygulaması. Hazırlaması da çok basit. Daha ne olsun. Dediğim gibi yedi gün boyunca buzdolabında saklanabilir. Çok ciddi anlamda başarılı bir yüz serumu hazırladım sizlere. Ben şimdi tutacağım, onu bekletmeyeceğim size. Yine geldik bir videonun sonuna. Bu karışımı deneyin. Mutlaka deneyin. Geceleri sürün cildinize. Uyuyabilirsiniz de bu şekilde. Asla bir zararı yok. Ne diyorduk videonun sonunda? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni çok sevmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, sevgilerimle.